Bana bak, yarın getiriyorsun kızı, tamam mı? Ay yok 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 yok. Yarın çok geç, bu akşam getiriyorsun.
Kolay gelsin. Kaça börekler? Benimle baloya gelir misin?
Neden herkes bize bakıyor?
Bize değil, sana bakıyorlar. Ne oldu Saltuk?
Neredesin başkan Allah aşkına sen ya?
Onu bırakın şimdi. Mestan yanında mı?
Ha, yanımda gereksiz.
Buradayım abi, buyur.
Nazlı'yı bulmanızı istiyorum.
Nazlı da kim başkan?
Kim olacak işte, dünkü ablamız.
Ne yapın edin, gerekirse İstanbul'un altını üstüne getirin. O kızı bana bulun.
Hayırdır başkan, ters bir durum mu var?
Yok bir şey. Kızı bulun yeter.